Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Yanımda kuzenim Ensar ve kız kardeşim Sena var. Bugün ödül ceza oynayacağız arkadaşlar. İçinde babam ödül veya ceza koyacak. Karıştıracak şimdi babam. Biz de gideceğiz. Babam karıştıracak. Mandallı olanlar ceza alıyor. Ödülleri de babam biliyor yani. Biz bilmiyoruz ödülleri. Hadi o zaman baba karıştır.
Ben koyacağım. Şimdi durdurmak zorundayım.
Hadi
Evet arkadaşlar. Şimdi ben değiştiriyorum hepsini. Hepsini ben değiştiriyorum. Buraya bana koyayım. Bakmayın. Dört tane mandal. Hepsini beş tane mandal. Burada bir tane daha. Çikolata koymuş. Hedef mandallardan kaçmak olacak. Yani mandallar bulunacak. Eğer mandallar bulurlarsa kulak, burun, saç, boğaz gibi yerlere takılacak.
Evet gelelim.
Selamlar.
Yani son voley yapmasa zaten olmaz Ensar.
Selamünaleyküm.
Yani soğuk esprilerden birini yaptı. Evet ben şu an karıştırdım. Ödül var, mandal var. Önemli olan mandalı bulmamak.
Evet. Tamam.
Önemli olan mandalı bulmamak. Eğer mandalı bulurlarsa burun, kulak, saç her tarafa takılacak.
Bir şey diyeceğim. Koyduğum eşyayı çıkarmış.
Sena nerede?
<laughs> Koyduğum eşyayı çıkarmış. Cezalı.
Arabayı koymuşlardı, çıkardım.
<laughs> Ödül.
Sena geliyor mu?
Yok. Cezalı.
Tamam. Seçelim. Önce Ensar başlasın.
Ya niye ben?
Ben niye başlıyorum?
<laughs> Git baş.
Yo ben niye başlıyorum?
Tamam dur. Bunu seçeceğim 14.
14'ü seçti. 5 lirayla kazandı. Ensar 5 lira kazandı. 14 numarada.
Hadi ben de 3.
Oo! Eyüp 3 numarayı seçti. 4 tane mandal. Şimdi bu 4 tane mandalı Eyüp takacak.
Ama biz takacağız. Biz
Biz
Ellerim,
takacağız.
takacağız.
tırnaklarımı takacağım.
Yaklaş.
Bir tane, bir tane. Ver ver.
Kulağıma takmayın. Hayır.
<laughs> Gel buraya.
Bir tane daha getir getir oraya değil.
Aa, aa.
Getir bacağını. <laughs>
Hayır.
Burun.
Oy.
Burun. Kameraya bakıyoruz.
Ay.
Kameraya bak.
Ay.
Kameraya bak. <laughs> Eyüp bu cezayı aldı.
Çıkar.
<laughs>
Çıkar.
Tamam.
Aa, gözümden yaş akıyor.
Yeterli. Ver onu. Ensar sıra sende.
Aa. 11. Kaç?
Aa.
Ay.
Oo, nereye takılsın?
Burnuna, burnuna.
Tak.
Ay. Kulağım. Ben senin kulağına taktım.
Hayır. Eyüp nereye istiyorsa oraya. Kameraya bakıyoruz.
Acıyor.
<laughs> Eyüp sıra sende.
Nefes alamadım lazım.
Bismillah.
<laughs>
Gel şimdi buraya.
Ya yeter.
Eyüp 8 numarayı seçti. Yine 3 tane mandal.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Eyüp kaç tane seçti?
İki.
Daha sen oyna 2 tane.
Dur.
Aa.
Aç ben sana acıdım. Bir tane de şuraya koyacağım.
Aa.
Kameraya bakarak, kameraya bakarak.
Lan koy işte.
Dur, dur. Aç lan. Bir tane aç.
Hayır bana acıyor.
Tamam.
Nereye istiyorsa oraya.
Tamam buraya da. Hadi buraya.
Hayır, kemik olmaz.
Kemiğim koy.
Tamam, tamam.
Kemik.
Hadi buraya.
Tamam. Diğer kulak.
Acıyor acıyor.
Çıkarma. Ben daha takmadım. Bana ne saymam.
Hadi.
Getir. Ya dön baba.
Hadi diğer kulak.
Ya.
Ya bırak ben takacağım ya.
Tamam diğer kulağı da takayım.
<laughs>
Bırak ben
Çeneye tak.
Burada kıpkırmızı oldu.
Bırak bırak.
Tak burnuna.
Tamam bırak taksın. Kameraya bakalım.
Ah. Koca ben seni koca.
Eyüp 3 mandal daha seçti.
Ya yeter yeter.
Sıra bende.
Gel kameraya göre. Sıra Ensar'da.
Hadi bismillah.
9 nerede?
11'i seçmiş miydiniz?
Yok.
Seçmiştiniz. Seç.
13 boştu. Ha ben onu seçtim doğru.
Of.
Ensar'da sıra.
9 nerede 9? 9 hangisi?
Kendim bu.
Gözümden yaş akıyor hala konuşuyorsun.
Bismillah.
Oo. Ensar paraları buldu 9 numarada.
5 liram yok.
Yine paralar buldu.
Boş. 5 liram yok.
Evet Eyüp de boş çıktı, şanslısın.
Bir şey diyeceğim, 5 liram yok.
Evet Ensar'da.
5 liramı ver.
Neyse yine şanslıyım, bardağı çıkmadı. <laughs> Ver, ver Allah aşkına.
Oo, 2 mandal. Kaç numara?
Kulaklarına takacağım.
5 numarada Ensar.
5.
Gel buraya.
Şöyle bak.
Hop.
5 numara. İki tane kulağa mı taktın? O senin burnuna takmışsın. Neyse geçti.
Ya bırak bırak.
Ensar. İki kulakla sıyrıldı. Sıra sende Ensar.
Ben yaptım ya az önce. Seçtim ya.
Ha.
Oh Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi.
Oo 5 lira. Eyüp 13 numara 5 lira. Ensar sıra sende.
Bu çok adil olmuyor ama.
Ben bu 12 seçtim. <laughs>
Oo topla para çıktı yine. Ensar 12 numara.
Ben de seçiyorum.
12 numarada. Oo Eyüp 17 numara.
40 lira. 40 lira.
Göster bardağı.
17 numara 40 lira.
17 numara 40 lira. Ensar'da sıra.
Geri döneceğim. Geri döneceğim.
1. Ay.
Oo! Bir numarayı seçti. 4 tane mandal.
Hayır.
Gel bak, ön can acıtanlar bu bu arada arkadaşlar.
Onu koyma bak. Onu ben de biliyorum. Onu koyma.
Fark etmez. O ne diyorsa o.
İki tane kulak. <laughs> Gel.
Evet, kameraya gösterelim.
Şimdi bunları nereye taksam?
Kafanı kaldır.
Ya onlar acıtıyor.
Arkadaşların görsün.
Hayır hayır. Ah!
Çeneye de tak. Çene.
Çenem, benim çenem hemen şey yarık.
O zaman dudağa tak.
<laughs> Bakayım acıyor mu?
Dudağa tak.
Acıyor.
Tak tak.
Lan.
Tak.
<laughs> Yo ben oraya takmayacağım belki.
<laughs> Duman kameraya yaklaş.
Ben hani kendisi dudağa taktı. Ben burnuna takacağım.
Tamamdır. Tamam kameraya yaklaş. Nasıl burun var ya, mandal tutmuyor.
Tam burun.
<laughs>
Tutmuyor.
Sen tutulamıyorsun. Dur. Maşallah ne burun var sende. Tak. Kameraya yaklaş. Yaklaş. Ensar. <laughs> Çıkaralım.
Acıyor.
Eyüp'te sıra.
İz çıktı.
Baba!
Oha!
Baba bu ne?
Eyüp 15 numara kaç mandal?
Ya bu ne?
1, 2, 3, 4, 5,
6 mandal.
Ya ben gidiyorum ya.
6.
6 mandal. Kameraya, kameraya gel. Sen niye çıkıyorsun kameranın karşısında?
Yaklaş. Gel buraya.
Oha ya. 6 tane mandalı ben nereye takacağım ya?
Paraları az ya. Kameraya. Kameraya doğru.
Popoma mı takacağım ben?
O da olabilir bak. Dön.
Acıyor.
Aç dudağını.
Aa!
Hadi hadi.
Ceza bu.
Aa!
Yani.
Onuracağım.
Tamam hadi oraya koymayacağım, getir.
Oraya koyma.
Diğeri nereye?
Getir. Gel buraya.
Acıyor. Burnuma takma, burnumdan düşüyor.
Tamam getir böyle takayım.
Bir de benim kaval kemiği var mı?
Tamam.
Daha var, daha var.
Eyüp.
Aa, nefes alamıyorum.
Hadi çabuk ol.
Olmuyor.
Saçına tak saçına.
Bırak. Bırak.
Hadi oldu.
Tamam, kameraya bak.
Bir dakika.
Kameraya.
Onunla saçımı takıyor.
Kameraya bak.
Tak onu.
Evet Eyüp. Eyüp.
İntikamım acı oldu.
Ensar seçiyor şimdi.
Seç. Bak 45 lira.
Aha 20 lira
Ya oha
Yine 20 lira.
çıktı.
ya.
4 numarada 20 daha kazandı Ensar. Oo! Eyüp 18 numara, ani bir çekiş.
20. 20.
20 lira.
Ya.
25 kuruş. <laughs> 7 numarada 25 kuruş. Oo!
Gel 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 gel. Kaç numaraydı o?
Eyüp. Eyüp bardağı niye fırlattın?
12.
12 numara. En çok acıtan bu.
Eyüp 2 numara.
Aa. Oğlum takılmıyor bu, takılmıyor.
2 numarada 3 tane mandal.
Sen getir o zaman bunu takarız.
Çeneye tak. Çeneye tak.
Tamam getir. Çene takarız.
Acıyor artık, yeter.
Kameraya bak. Oyun bu. Kameraya bak.
Bak gerekiyor.
Düzgün tak.
Ne güzel tuttu.
Tamam işte bunu da böyle.
Bırak bak, dudağıma takayım bak.
Tamam.
<laughs>
Bir de sallan buraya, sallan buraya.
Öbür kulağı göstermedi. At. Son 2 bardak.
Hadi.
Ensar bakalım ne yapacak?
İki mandalda.
Oo, kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Ensar 16 numarada 6 tane mandal.
Hayır.
Gel kalk.
Aa, diğerinde de aynısı var, gel bakayım.
Baktı ama.
Son 2 bardak.
Baktı ama.
Tamam, fark etmez. Zaten belli oluyor.
Son bir bardak zaten.
Tamam bunu tak, ben bunu açıyorum. 4.
Eyüp 4 bardak.
Yine iyi.
Al 50 kuruşun.
4 bardak. Dur. Hayır, sen bir kere açmayacaksın. Önce Ensar'kini tak. Ensar'kini taksana.
Taktım.
Nasıl taktın?
Benim burnumdan nefes gelmiyor.
Eyüp de taksın. Kulakları da tak.
Onun burnu estetik.
Tak. Tamam. <laughs>
Saça. <laughs> Saça tak saç.
Tak. Öbürünü de saç.
Aa!
Enseye tak birinde. Birini de enseye tak.
Ya.
Ense. Elle.
<laughs> Aa, olmuyor.
Ver bana.
Buraya takayım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Kameraya bakıyoruz.
Hayır.
Kalk kalk. Eyüp en son. <laughs> Çok değişik bir tip oldu.
Aa, o arkadaki çıkar.
Çıkardım. Evet, şimdi Eyüp'te sıra. Eyüp 4 tane.
En çok parayı toplayan oldu ya.
Çıkardı çıkardı. Evet, son bardak Eyüp 4 mandal.
Kaç lira var? 20. En çoğunu ben topladım bence.
Eyüp taksana.
20 20 daha.
Niye takmıyorsun?
Takasım yok.
Ne? Ha ben ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Gel bakayım.
Hadi bak. Dur dur dur.
Ay getir getir oraya takacağım.
Ya 4 tane şey var. Biri dudak, biri kulak, biri burun, biri de bu.
Tamam hadi tak tak.
Başka yok.
Tamam getir.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Tamam, bir şey olmaz.
Hayır bana ne?
Acıtıyor, acıtıyor. Benim de canım var.
Kamerada görünmüyorsun. Öyle olmaz.
Sizinki can, benimki patlıcan zaten.
<laughs> Şu bir. Şu iki. Ver onları da. Şu. <laughs>
Acıttın.
Evet acıyor.
Oraya takılmaz.
Bu küçük ya, oraya takılmıyor.
Tamam bırak. Çek elini.
O dudağa
Nereye koyacağım?
Dudak.
dudağa.
<laughs> Korkuyor.
Aa!
<laughs> Çabuk ol.
Ense.
Ense.
Hayır!
Kameraya bak. Kamera.
<laughs>
Ense.
Ay yanıyor.
Evet. Kaç parayla kapattın Ensar? Kaç para kazandın?
40, 50, 60, 65.
Göster kameraya.
5 65.
20, 40,
65 buçuk 25 kuruş.
Ya kazandı ya.
50, 55,
60 60. Ya 75 kuruşla kazandı.
60, 65, 65 lira 75 kuruş kazanmış Ensar.
Ben de 65 lira kazandım.
Eyüp.
75 lirayla şey oldu.
Ensar 75 kuruşla oyunu kazanıyor.
Bu arada bu <laughs>
50, 60, 65. Hayır. Senin 65 var. 20, 50, 60, 65.
Onlar arkada kal.
Ensar 15 lira 75 kuruşla kazanıyor.
Hayır.
10 lira.
Onun da 65.
Tamam, 10 lira.
Onda 65. Al 50 kuruş. Al 25 kuruş.
65 mi 75 mi var sende?
65.
He, 75 kuruşa geçiyor, pardon arkadaşlar. Evet, bugünlük bu oyunumuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bakın Eyüp'ün bakışlarına. Bu bakışlar neyi anlatıyor? 5 de Eyüp'e ben vereyim diyeceğim ama şimdi oyunu kazanır. Boş verin.
<laughs> Oyunu kazandım.
Şimdilik hoşça kalın.
Bekle. Hoşça kalın, görüşürüz.
<laughs>